Didim Hisar Mahallesi'ndeyiz arkadaşlar. Sağtur mevkindeyiz. Size bugün fırsat niteliğinde muhteşem bir villa getirdim arkadaşlar. Villamız üç yüz altı metrekare arsa içerisine inşa edildi. dört artı bir açık mutfak, alt katta odalı, havuzlu, otoparklı, bölgesinin en uygun ve en kelepir villalarından birisi. Ve bu şartlarda bugün bu arsayı alsanız, bu inşaatı yapsanız buna mal edemezsiniz arkadaşlar. Bunu net olarak söyleyebilirim. on üç milyon beş yüz bin T L, üç yüz altı metrekare arsa payımız var. Çift tarafı yol. Hem bu taraftan girişiniz var hem de arka taraftan girişiniz var. Gerçekten mahremiyet açısından harika bir villa ve burada şöyle baktığınızda bir yaya giriş alanı buradan verilmiş arkadaşlar. Bu taraftan da girişiniz var. Çift tarafı yol olduğundan dolayı gayet de güzel. Ön tarafta serinlemek için güzel bir havuz alanınız, şezlong atacak fazlasıyla bir alanınız burada mevcut. Gerçekten cephesi harika. Drone çekimlerini aldım. Video montajını yaptım. Bunun dış cephesinin görüntüsünü izliyor olacaksınız. on üç milyon beş yüz bin T L. Şuradan bir devam edelim. Peyzaj alanlarımızı gösterelim ve denize gerçekten çok yakın bir lokasyon burası arkadaşlar. Denize bir kilometre mesafemiz var buradan. Sağtur mevkindeyiz ve piyasanın şu anda en uygun ve en kaliteli villalarından bir tanesi dört artı bir açık mutfak, alt katta odalı dedik. Evet, burada araç otopark alanı. Şimdi bulunduğum alan araç otopark alanı arkadaşlar, burası da yol. Ön tarafınız araç otoparkının olduğu yerde yol. Diğer taraftan videonun tanıtımına başladığım yerde yol. Gerçekten güzel bir villa. Şimdi buraya geldim. Burada güzel bir veranda bahçe alanınız var. Gerçekten yeşillikler kararında bırakılmış, çakıl taşları ve peyzaj alanları harika görünüyor baktığınız zaman. Ve burada masanızı sandalyenizi atıp ailenizle çok güzel vakit geçirebilirsiniz. Güneş oraya geldi, bu tarafa kaç. Buraya güneş geldi, havuz tarafına kaç. Cephesi de harika. Dört bir taraftan da ışık alıyor. Güney cephede çok güzel bir villa. Şimdi ekstra olarak buradan da bir yaya giriş kapısı alanınız var arkadaşlar. Otopark diğer taraftan, yaya girişi buradan. Ayrıyetten de havuz alanından da bir tane yaya giriş kapısı alanınız vardı. Onu da gösterdim. Buraya da bir duş başlığı bırakmışlar. Havuzdan çıktığınızda duş alabilmek için. Bu da güzel olmuş. Peyzajlarımız aynı şekilde böyle gidiyor. Yan villa ile aranızı da çimçitlerle bölmüşler. Gayet de sağlıklı olmuş diyelim ve içeriye girelim. Gerçekten bölgenin en uygun villası. Bunu özellikle söyleyeyim. Kamerayı şöyle ben bir karşıya alayım. Tanıtıma devam edelim. üç yüz altı metrekare arsa payımız var. Tekrardan teyit edelim. Burası güzel bir alan. Direkt salona girmiyorsunuz. Vestiyer detayı yapmışlar arkadaşlar burada. Geniş bir alanınız mevcut. Şimdi burada bir tane tuvalet banyomuz. Bunu bir göster istersen şöyle bir tara. Alt kattaki odamızı gösterelim burayı. Otomatik panjurlu, sinekliğine kadar takılı. Arkadaşlar gerçekten odanın metrekaresi çok güzel. Sade bir villa, bölgenin uygun villalarından bir tanesi. Eğer böyle bir arayışınız varsa bu villayı değerlendirin. Pazarlık payımız da var, emsalleri var ama bu kadar merkezi lokasyonlarda değil, uçuk kaçık yerlerde ve bu kaliteli bir yapı. Alt kattaki odayı gösterdik. Kat kaloriferi tesisatı, televizyon ünitesi çıkış alanları her yerde var.
Şimdi kamera şöyle seni ben köşeye bir alayım. Salon mutfak alanını bir gösterelim. Şöyle baktığınız zaman yerler altmışa yüz yirmi seramik, gayet de güzel. Mutfak dolapları bembeyaz ahşap desenler tercih edilmiş, led ışıklı, gayet de güzel duruyor. Apliklerimiz çok güzel arkadaşlar ve bir de gerçekten simetrik bir salon olmuş. Güzel. Televizyon ünitesini attığınız zaman koltuk takımınızı buraya rahatlıkla atabilirsiniz. Şık bir villa diyelim ve buradan üst kata doğru bir yolculuk yapalım. Merdivenlerimiz led ışıklı. Ahşap merdivenler tercih edilmiş. Bu da modern olmuş, gerçekten güzel duruyor. on üç milyon beş yüz bin T L pazarlık payımız mevcut. Şimdi üst kata geldik. Ebeveyn banyolu bir tane bir odamız var. Ebeveyn banyolu odayı bir gösterelim. Her odada televizyon çıkış alanlarımız var. Burada da aynı şekilde kat kaloriferi tesisatlarımız var. Üst tarafta yerlerimiz laminant parke olarak tercih edilmiş. Spotlarımız çok sade ve çok şık. Ayrıyetten bu odaya ait burada da bir adet balkonumuz var. Burayı istersen bir göster. Küçük bir balkon. İhtiyaçlarınızı karşılayabilecek bir çay kahve, sigara keyfi yapacağınız bir alan var burada. Şimdi bu odadan çıkarken bir adet de ebeveyn banyomuz var. Burayı da bir göster istersen. Hilton banyo kullanılmış. Gayet de güzel, modern, sağlıklı. Şimdi buraya bir gelelim. Ortak kullanım V C banyoyu bir gösterelim. Arkadaşlar gerçekten bu fiyata göre performans villası. Bunu rahatlıkla dile getirebilirim. Biz piyasayı bildiğimizden dolayı bu kelimeleri kullanıyoruz. Tabii ki bu videoyu izleyen vatandaşlar diyecek Sercan neye göre fiyat performans villası? Ee, ama şu anda baktığınız zaman gerçekten üç yüz altı metrekare bir arsa almaya kalksanız inanın arkadaşlar şu anda tam müstakil villa arsaları bu bölgede altı buçuk yedi milyondan başlıyor ve üzerine inşaat maliyeti eklendiğinde şu an bu villanın maliyeti güncel fiyattan on iki buçuk on üç milyon maliyeti var. Gerçekten maliyetine satış olan bir villalardan birisi. Güzel duş alanlarımız, niş alanlarımız var burada. Vitra'nın gömme rezervuarı, Artema'nın muslukları. Şöyle baktığınızda çamaşır makinesi yerleri tasarlanmış. Buraya bırakmışlar. Bu da gayet de sağlıklı olmuş. Ayrıyetten havluluğunuz vesaireniz, her şeyiniz burada var. Evet. Devam edelim. Şu odayı bir gösterelim. Geldik buraya. Odaların metrekareleri çok güzel. Villanın oturumu gayet güzel olmuş. Hiçbir evrak eksiğimiz, sorunumuz, sıkıntımız yok. Bugün gelseniz ben bu villayı alıyorum Sercan deseniz yarın rahatlıkla tapunuzu verebiliriz arkadaşlar. Televizyon ünitesi alanları burada var. Her odamızda otomatik panjur ve kat kaloriferi tesisatımız mevcut. Yatağınızı attığınızda dolabınızı rahatlıkla karşıya ya da buraya atabilirsiniz. Metrekare olarak kullanışlı ve ihtiyaçlarınıza karşılık verebilecek villalardan bir tanesi. Geldik son odamıza. Bu odanın metrekaresi harika. Şuradan istersen bir al.
Gerçekten inanılmaz büyüklükte bir oda var burada. Yatak, dolap, makyaj yapacak olduğunuz alan, ihtiyaçlarınızı rahatlıkla bu odada karşılayabilirsiniz. Yerler laminat, parke çok şık. Spotlarımız da çok sade olmuş arkadaşlar. Şimdi buraya gelelim. Burada bir balkonumuz var. Balkonumuz çok güzel. Tekrardan teyit ediyorum. Gerçekten arsa aldığınız zaman bile şu anda yatırım yapmak istediğinizde çift tarafı yol olan bir arsa bulmak çok zor arkadaşlar. Bu villa mahremiyet açısından çok güzel. Çift tarafınız yol. İster bu taraftan, ister diğer taraftan villanıza giriş sağlıyor biliyorsunuz. Havuzunuzun olduğu alanda ailenizle beraber güneşlenmeye kalksanız eşiniz, dostunuz, çoluğunuz, çocuğunuz rahatsız olmaz. Çünkü önünüz yol. Hiçbir şekilde kapanmıyor. Gayet de güzel. Evet, bugün Hisar Mahallesi Sağtur mevkindeydik. üç yüz altı metrekare arsa üzerine inşa edilmiş dört artı bir açık mutfak, alt katta odalı, havuzlu otoparklı çok güzel bir villa tanıttım arkadaşlar. Villamızın fiyatı on üç milyon beş yüz bin T L. Pazarlık payımız mevcut. Bu videoyu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı, bizleri takip etmeyi unutmayın. Bir dahaki turlarda görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.